Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Günün enerjisi olacak arkadaşlar. Bakalım bizlere neler söylemek istiyor, neler söyleyecek. Kanalıma abone olan ve beğenenlere özel niyet alınmıştır. Zaten hemen hemen herkese uyuyor. Ki yorumlarda da hepimizin aklındaki kişi aynı herhalde falan diye diyorsunuz. O bir kolektif enerjidir arkadaşlar. Hani muhtemelen bir kişinin ilişkisi tamamen düzeldiğinde kolektif bilinç olarak o ilişki biçimleri de düzelmeye başlar. Şimdi aklınızdaki insana odaklandığım zaman da şu anda gerçekten bir üzüntü içerisinde. Yaşadığı hayattan keyif almıyor. Yani diyor ki ben gerçekten üzgünüm, mutsuzum, içimde hep bir hüsran var. Bununla baş başa kalıyorum. Hani yaşıyorum ama gel bana sor. İnsanlar anlamasın diye hep böyle güçlü durmaya çalıştım. Gördüklerimi kapatmaya çalıştım. Her yükü kaldırmaya çalıştım ama yalnız başıma kaldığım zaman da kendimi böyle direkt odaya atıp tek başıma olmak istiyorum. Kafamı dağıtmak istiyorum. Yoksa ben de bu kadar dışa dönük olmak ister miydim? Hani içen bir insan olmak ister miydim? Ama ben gerçekten mutsuzum, mutsuzluk içerisindeyim. Ve içimdeki o hüzün hiçbir zaman geçmiyor, dinmiyor. Dinmediği için de böyle kendimi bir şeylere atıyorum. Kafam dağılsın diye. Acı çekiyorum. İstediği şeyler var. Bunlar gerçekleşmiyor. Bunlardan bir tanesi sizsiniz. Aslında sizinle arasında güzel bir ilişki olsun, bir arada olun istiyor. Ama diyor ki bu gerçekleşemiyor. Çünkü biz aynı beklentiler içerisinde değiliz ve sen benden yapamayacağım şeyleri istiyorsun. Ama ben sana tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. İstiyorum ki beni olduğum gibi kabul et. Bu halimle kabul et. Ama seninle de olamıyoruz. Bu beni gerçekten üzüyor. Ve gerçekten ruhsal olarak bir tedirginliğim var. Gelecek kaygım var. Yarın ne olacak? Nereye gidiyor? Bunları hissediyorum diyor. Bence bu insan geçmişiyle alakalı sorunları kapatamamış arkadaşlar. Hani bazen olaylar biter, evet. Bunların bittiğini görürsünüz. Ama acı içinizden hazmetmek, yok etmek zordur. Hani o yara belki sizinle yıllarca kalır gider. Bu insanın içinde böyle bir geçmişten gelen durumlar söz konusu ve muhtemelen çoğunluğunda aileyle alakalı sorunlarının olduğunu hissediyorum. Bu yüzden içsel huzura gelemiyor. İçinden atamıyor.
Hayat diyor bana hiç adil olmadı. Hayat şartlarım hiç istediğim gibi olmadı. Bakma, özgür bir insan olarak gözükebilirim ama hiçbir zaman özgür olmadım. Hep üzerimde bir baskı hissettim. Hep sen şöyle ol, böyle ol gibi ama kimse bana durup da sen nasılsın, sen ne istiyorsun, senin isteğin, hayallerin nedir diye sormadı diyor. O yüzden hayata karşı çok bir kırgınlığı var, küskünlüğü var. Ve birbirinize karşı her ne kadar aranızdaki sevgi güçlü de olsa, yani bağınız güçlü aslında. Çünkü birbirinizi hissediyorsunuz, bir çekim gücü var. Ama böyle bir hissiyata bile uzaklaşıyor. Çünkü bir yanılgı içerisinde çok fazla gerçekleri göremiyor, zaman zaman kendini kandırıyor. Bakın size karşı hep böyle kör gibi olmuş. Yani acımasız davranmış olabilir. Tutmayacağı sözleri vermiş olabilir. Yani sizi hiç görmemiş gibi. Ben adaletliyim, hani ben doğruyum ya da işte ben de üzülüyorum demiş olabilir. Ama tam tersi, yani size karşı bir adaletsizlik, haksızlık yapmış. Ya size karşı hiç görmemiş gibi olmuş ve siz gerçekten bu insanın için çok çırpınmışsınız. Çünkü kendinizi göstermeye çalışmışsınız, bunu fark ettirmeye çalışmışsınız ama o kendince size karşı hiç eşit olmamış ve gerçekten söylediği kırıcı sözler, tavırlar, hani bazen düşünüyorsunuz ki biz yeri geldi beraber zaman geçirdik ya da yeri geldi ben sana destek olmaya çalıştım ama sen bana sanki ben senin düşmanınmışım gibi davranmaya da başladın. Hani mesafeli oluşun, sözlerin, tavrın. Bana karşı hep bir koruman vardı. Hep bir sınır çekmeye çalıştın. Ama o kişi şu anda haksızlığın farkına varmış gerçekten. Bakın şu anda ilahi adaletten çok fazla korkuyor. Çünkü yediği naneleri bildiği için içi rahat değil. Hani bu insan da biraz kendini şey göstermeye çalışıyor bence. Hani ben ilişki insan değilim. Hani kötüye bir şey olmaz gibi böyle kendisini çok verimsiz bir insan gibi gösteriyor size. Aslında böyle insanlar daha çekici gelir kulağa. O yüzden öyle durmaya çalışmış ama altta öyle değil. Mesela ona bir ah etseniz bile gerçekten düşünüyor. Çünkü istemez yani. Çünkü size karşı yaptığı haksızlıkları bildiği için hayatı zaten kötü gidiyor. İyice kötü gitmesinden dolayı bir kaygısı var.
Dediğim gibi size karşı kötü bir insanmış gibi davranabilir. Ama gece yalnız kaldığında oturup düşünüyor. Çünkü gerçekten kötü bir insan değil. Ya da hani ben o kadar ne yaptım diyor sana. Hani tamam adaletli davranmadım ama ne yaptım bu kadar gibi. Aranızda yine de bir zıtlıklardan gelen bir uyum var. Bence birbirinizden çok zıt iki insansınız. Ama birbirinize de o kadar uyumlu geliyorsunuz ki. Böyle yeryüzüyle gökyüzü gibisiniz. Hani birbirinizi tamamlıyorsunuz ama birbirinize asla olamıyorsunuz. Çünkü birbirinize uyum sağlayamıyorsunuz. Ama o sizi çok böyle kuğu gibi görüyor. Narin, hassas, kırılgan, ince ruhlu gibi. Aslında sizinle iyi geçinmek istiyor. Ama geçinemiyoruz diyor. Biz seninle hiçbir zaman iyi geçinemiyoruz. Sonunda her zaman bir şey oluyor. Bir kaygı, bir sorun, bir problem. Bunlar da beni geriyor diyor. Ben zaten sorunlu bir insanım. Seninle alakalı diyor şu anda açıkçası belirsizim. Belirsiz olduğum için o anki ruh halim beni nereye götürürse o şekilde davranıyorum. Hani her an sana gelebilirim, her anda senden gidebilirim. Bunu ben de bilmiyorum ne yaptığımı, ne yapabileceğimi. Şimdi bu insanın size karşı bir bağımlılığı var. Çünkü kendini geri çekemiyor. Gitmek istese bile sizin o enerjiniz, yanınızdaki hali, aranızdaki bağlantı onu size çekiyor. Yani kendini geri çekmeye çok çalışıyor. Ama yine sizi düşünüyor ve bu yüzden de size kızıyor. Çünkü biliyor ki hayatında belki hiç bu kadar onu teslim edebilecek bir insan yoktu. Bunu siz oldunuz. Yani aslında buna dair de bir içinde bir şey var. Çünkü o belki de aşık olmaya hazır değildi, sevmeye ve siz onu o yola sürüklüyormuşsunuz gibi hissediyor. Bir de bu insanın bağımlılıkları olabilir. Alkol vesaire benzer şeyler ya da hayatında bağlı, bağımlı olduğu bir durum olabilir. Bunu zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama gerçekten bu süre zarfında rüyalar aracılığıyla ona işaretler gelecek. Hani anlamlı şeyler. Doğru yolu bulabilmesi için. Ama o gerçekten çok kararsız birisi. Hani sorun ne biliyor musunuz? Karar vermekte gerçekten zorlanıyor. Çünkü kendini size karşı düşünürken geleceği de düşünüyor ve gerçekten çok dengesiz bir ruh haline sabit. Karar veriyor, sonra vazgeçiyor, cayıyor.
Ama siz onun için gerçekten çok güçlü bir karakterdesiniz. Tavrınız, hareketiniz gerçekten özgüvenli bir insan olarak görüyor. Sizi cesaretli görüyor. Bu insan artık gelecekte korkularını yenecek. Ve size karşı geleceğini hissediyorum da. Hani biraz böyle size karşı güçlü gözükmek isteyebilir. Hani gelir ama siz bu insandan böyle kuzu gibi olmasını istiyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Daha böyle naif, hassas, sakin, anlayışlı olması gerektiği gibi, yani biraz ılımlı gibi ama karşınızdaki insan böyle bir şey gibisi, gaddar gibi, böyle bir güçlü bir yapısı var gibi, bunu aşamıyorsunuz. O yüzden size geldiğinde yine öyle olma ihtimali çok yüksek. Ama gerçekten eğitebilirsiniz. Hani bu insanı yönetebilirsiniz. Tabii bu kadar sabrınız varsa doğru adımları atabilirsiniz. Yapamayacağınız bir şey değil arkadaşlar. Çünkü o tamamen olayın mantıksal hareket, yani mantıksallıkta. O yüzden hareketleri de mantıklı. Aranızda bir güven problemi var. Şimdi bu insan sizin güveninizi sarsmış. İçinizde bir yerde ona güvenmiyorsunuz. Ama o da size güvenmiyor. Yani bu insanın kendinden gelen bir güven problemi olduğu için hiçbir şeye karşı güvenmiyor. Hani siz ona böyle saf ve temiz şekilde kalbinizi açmak istemişsiniz. Ona karşı bile hani belki kendini gösterdi ama kalbini ortaya koymadı gibi. Hani oradaydı ama yok gibiydi gibi. Sizi hayatında bir yere koymadı gibi. Yani bu tarzda hisleri çok fazla. Şu anda da ailevi gündemleri var. Açıkçası onlarla ilgilendiğini söylüyor. Özellikle hani bu geçinme durumu olabilir. İş güç, genel ailevi konularla alakalı. O şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu insanın isminde özellikle T harfi, K harfi, U ya da Ü olabilir. Bir de A harfi var. Burç olarak ikizler, yengeç, aslan, yay ve terazi var arkadaşlar. Tabi bunlar kolektif enerji olduğu için o kısmına çok takılmanıza gerek yok. Özel danışmanlıklar için Instagram'dan ulaşırsanız yoğunluğumuzdan ötürü biraz bekletilebilirsiniz. Sabırla beklersiniz. Geri dönüşler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.